Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun.
Mesto, gerçekten mi?
Evet. Bir bakayım dön. Dön. Vay, vay, vay.
Ya bunlar çok güzel Mesto. Sen nereden buldun bu kadar parayı?
Sen güzelsin esas sen. Elbisen ek.
Bir şey diyeceğim. Ben gel derdim ama yani biliyorsun ortamı.
Kısmetimi kapama diyorsun yani.
Hayır.
Ya ben öyle ortamlara alışık değilim zaten. Biliyorsun beni. Sorun değil. Bozar bizi. Bitmedi. Bitmedi.
Ney? Mesto, inanmıyorum sana. Bir de pembe almışsın.
Evet, bu yüzü de açık. Bu burnu şey olmuştu ya.
İnanılmazsın sen ya. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi gidelim.
Tak hadi. Tak. Ben şunu koyayım.
Pembe pembe oldu her yerim.
Tamam mısın?
Evet, hadi gidelim.